Selam, bu videoda binary yani ikili sayı sisteminde olan çarpma işlemini anlatacağım. Şurada bazı işlemlerin sonuçlarını yazdım. Bunlar tamamen onluk sayı sistemindeki ile aynı. Çarpma işlemi de aynı şekilde olacak. Konu basit olduğu için iki örnek çözüp videoyu bitireceğim. Sadece küçük bir uyarım var. Çarpma işleminin sonucunda toplama yapacağımız için eğer ikili sayılarda toplama bilmiyorsanız bunu anlattığım video kanalımda var. Onu izleyip gelebilirsiniz. Şimdi örnekleri çözmeye geçebiliriz. Onlu sayı sisteminde yaptığımız işlemlerin aynısını yapacağız. Önce bu sayıyı hepsiyle çarpacağız. Sonra da bunu. bir çarpı bir, bir, bir çarpı sıfır, sıfır, bir çarpı bir, bir. Sonra bunu diğerleriyle çarpıyorum. bir çarpı bir, bir. Bir basamak kaydırdım. bir çarpı sıfır, sıfır, bir çarpı bir, bir. Şimdi toplama işlemini yapalım. bir, bir, bir ve bir. Cevabımız bu olmuş oldu. İkinci örneğimize bakalım. Yine aynı şekilde çarpma işlemini yapıyoruz. Önce bunu üsttekilerle tek tek çarpalım. bir çarpı bir, bir, bir çarpı sıfır, sıfır, bir çarpı bir, bir, bir çarpı bir, bir. Sonra bunu hepsiyle çarpıyorum. bir çarpı bir, bir, bir çarpı sıfır, sıfır, bir çarpı bir, bir, bir çarpı bir, yine bir. Sonra sıfır ile hepsini çarpacağım. Zaten sonuç sıfır çıkacak. Bir basamak kaydırıyorum. sıfır, sıfır, sıfır. bir ile tekrar hepsini çarpıyorum. bir çarpı bir, bir, bir çarpı sıfır, sıfır, bir çarpı bir, bir, bir çarpı bir, bir. Artık toplama işlemini yapabiliriz. biri aşağıya indiriyorum. Burada da aynı şekilde yapıyorum. Şimdi şuraya geldim. Bunun toplamı ne? üç. Bu işlemlerde ne yapıyordum? Önceki videolarımda ayrıntılı bir şekilde anlattım. üçün ikiye göre modunu alıyordum. Burası bir kalıyor. Elimde ne kaldı? iki. ikinin içinde iki kaç kere var? bir kere var. O zaman elde bir diyorum. Bunu bir sonraki basamağa aktarıyorum. Buranın toplamı ne oluyor? sıfır oluyor. Yani iki oluyor. ikiye göre modunu alınca da sıfır kalmış oluyor. O zaman elimde ne var artık? iki var. ikinin içinde iki kaç kere var? Yine bir kere var. Yani bir sonraki basamağa elde bir gitmiş olacak. bir artı bir, burası yine sıfır oldu. Şuraya yine elde bir gelmiş oldu. Burası yine sıfır oldu. Ve artık bir sonraki basamağa da elde gelince bu direkt aşağıya indi ve cevabım bu oldu.